Merhaba sevgili öğrenciler. Ömer Hocayla Türkçe dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde altıncı sınıf Türkçe dersi ikinci dönem ikinci yazılı örneği çözeceğiz. Daha önce bir klasik yazılı örneği yayınlamıştık. Bu da testten oluşan bir yazılı örneği olacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde mi soru edatının yazımında bir yanlışlık yapılmıştır? Sevgili öğrenciler, mi edatı daima ayrı yazılır. Hangi anlama gelirse gelsin. İster pekiştirme, ister zaman, ister soru anlamı daima kendisinden önceki sözcükten ayrı yazılır. Burada hangisinde bir yanlışlık yapılmıştır diye soruyor bize. Bakalım size yardım eder mi etmez mi bilmem. Burada ayrı yazılmış, doğru. Arkadaşlarla daha önce tanışmış mıydın? Mıydım? Burada soru edatı birleşik yazılmış, yazım ya, yanlış yazım yanlışı meydana gelmiş. Maçta öğrenciler de mi oynuyor? <clears throat> Burada ayrı, doğru. Evin hangi sokakta olduğunu sordun mu? Burada da ayrı. Doğru. Doğru cevap B şıkkında verilmiş. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerin hangisinde ses olayı yoktur? Yani herhangi bir ses olayı bulunmamaktadır. Biraz e, dikkat gerektiren sorulardır bu sorular. Çünkü her sözcüğü tek tek incelemeniz gerekir. E, bardağın altına bir tabak koyarak götürdü. Burada bardak sözcüğü kendisinden sonra ünlüyle başlayan bir ek geldiği için K yumuşak G'ye dönüşmüş. Burada ses olayı var. O düzenli ve disiplinli bir öğrencidir. Burada yok gibi. Senin elbiseni giymek istemiyorum. Burada sevgili öğrenciler isteme olumsuzluk eki var. Bu E ile biten sözcükten sonra yor eki geldiği için E, i'ye dönüşmüş. Yani ünlü daralması meydana gelmiş. Burada da var. Artık işime yürüyerek gidebiliyorum. Burada artık işime yürüyerek gidebiliyorum. Burada gitmek sözcüğü kendisinden, kendisinden sonra ünlüyle başlayan bir ek, ek gelmiş. E eki T, D'ye dönüşmüş. Ünsüz yumuşaması meydana gelmiş. Burada da bir ses olayı var ama B şıkkında herhangi bir ses olayı meydana gelmemiş. üç. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde bir yazım yanlışlığı yapılmıştır? <clears throat> Yer, e, yön isimleri yönünü bildirdikleri isimlerden önce gelirse büyük, sonra gelirse küçük yazılır. Bakalım. Türkiye'nin doğusu beyaza büründü. Burada özel isimden sonra gelmiş küçük yazılır. Değil mi? Sonra gelirse küçük yazılır demişti. Doğru. Güney Amerika'da iyi futbolcular çıkıyormuş. Amerika özel isminden önce güneye gelmiş, büyük yazılmış. Doğru. Bahsettiği kasaba Eskişehir'in doğusunda yer alıyordu. Eskişehir özel isim, yön bildiren sözcük özel isimden sonra gelmiş ama büyük harfle başlamış. Ne olacaktı? Sonra gelirse küçük harfle yazılırdı. Küçük harfle başlaması lazımdı. Teyzesi Batı Trakya'da oturuyormuş. Trakya özel isim, yön bildiren sözcük özel isimden önce gelmiş, büyük yazılmış. Doğru ama C şıkkında yazımı yanlış yapılmış.
<clears throat> Bu parçada boş parantezlerle gösterilen yerlere sırasıyla hangisi getirilmelidir? Türkçe varlıkların, kavramların adlandırılmasında, burada eş görevli sözcükler arasında virgül, somutlaştırma yoluna gider. Nokta. Örneğin, açıklama yapacağı için iki nokta, keçi boynuzu, virgül, vişne çürüğü, e, keçi boynuzu, vişne çürüğü. Burada şıklardan hareket edebiliriz. Virgülle başlamayanları silelim. Daha sonra nokta olmayanları silelim. Daha sonra iki nokta olmayanları silelim. Burada devamı var anlamında üç nokta konacak. Bu da bir de B şıkkında verilmiş. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim yoktur? Bakalım. Ayakkabı ayağımı sıktığından terlik giydim. Burada deyim yok gibi. Kadın içeri alınmayınca ağzına geleni söyledi. Ağzına geleni söylemek bir deyimdir. Çocuk çok çok dil döktüm ama razı edemedim. Dil dökmek birine yalvarmak anlamında deyim. Kitaba göz atıp kitabı geri verdi. Göz atmak bir deyim. Ama A şıkkında herhangi bir deyim verilmemiş. Aşağıdakilerden hangisi bu cümleye anlamca benzemektedir? İnsanları sevmeyi öğrenmek gerçek mutluluktur. Yani mutlu olmak istiyorsan insanları seveceksin gibi bir anlamı var. Mutlu olmak için insanları sevmek gerekmez. Bu tam zıttı bir anlam. Her insan hayatta mutlu olmak ister. Bununla alakası yok. Mutlu olmak için insanları sevmeyi bilmeliyiz. Bu olabilir. Hayatta mutlu olmadan da yaşanabilir. Bu da olmaz. Doğru cevap C şıkkında verilmiş. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi hem yapım hem çekim eki almıştır? Yani hem yapım eki alacak hem de çekim eki alacak sözcük. Atatürk halka hizmete giden yolların başında öğretmeni gördü, görüyordu. Hizmet, hizmete sadece çekim eki var. Güneş defalarca doğup batmaktan yorulur mu? Burada güneş sözcüğü herhangi bir ek almamış. Her sabah kahvaltıda süt içerdi. Kahvaltı da sadece yapım, e, çekim eki almış. Arıcılar arıların dönmesini bekliyordu. Arı, arıcı. Buradaki c yapım eki, lar da çoğul eki olarak çekim eki olarak karşımıza çıkmış. Doğru cevap D şıkkında verilmiş. sekiz. Bu parçadaki numaralandırılmış cümlelerin hangisinde sıfat tamlaması vardır? O <clears throat> çağın tüm gerçeklerini olduğu gibi yansıtır. Burada yok gibi. Eserlerinde daha çok yalındır. Burada da yok. Anlayamadığım kullandığı dildir. Burada kullandığı dil, dil isim, kullandığı da sıfat. Bir sıfat tamlaması var. Yine de o geleceğe kalacak mavi denizin bir yazarıdır.
Ee, geleceğe kalacak mavi deniz. Ee, burada da geleceğe kalacak mavi deniz. Ee, burada da sıfat tamlaması var. Nasıl deniz? Geleceğe kalacak mavi deniz. Ee, burada iki tane sıfat tamlaması verilmiş. Dolayısıyla iki şıklı bir soru. Hem C hem de D doğru olacak. Bunu bu şekilde anlatmış ve geçmiş olalım. Yoksa soru yanlış. dokuz. Yukarıdaki paragrafta anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Tamam, tek bir kitap okumadan oturup bir roman yazmana bir şey demiyorum. Ama yazdığın şeyin iyi mi yoksa kötü mü olduğunu nereden anlayacaksın? Yani kitap yazabilirsiniz okumadan ama iyi bir şey mi yazdınız, kötü bir şey mi yazdınız? Bunu anlamak için mutlaka okumanız gerekir diyor. Bakalım. Kitapların değerini anlamak için yine kitap okumak gerekir. Bu olabilir gibi. Okumak insanın hayal dünyasını zenginleştirir. Bu değil. Kitap okumayan insanlar yalnız yazamazlar. E, kitap yazamazlar. Hayır. Her yazılan kitabı okumadan kitap yazamazsın. Bu da değil. Doğru cevap B şıkkında verilmiş. Yoksa A şıkkında verilmiş. Yoksa B, C, D'de verilenlerden de biraz bahsediliyor ama asıl anlatılmak istenen o değil. Yukarıdaki paragrafta yazar bazı konuşmacıların hangi özelliğini eleştirmektedir? Konuşma yapmak, savaş yapmaktan farksızdır. Konuşmacılar ise genellikle bunun farkında değiller. Hatta konuşmacıların çoğu bir tabak yemeğe getirdikleri itin-, bir tabak yemeğe gösterdikleri itinayı bir nutuktan esirgerler. Burada yazar, e, konuşmacıların e, konuşmaya gerekli özeni göstermediklerinden yakınıyor. Bunları eleştiriyor. Konuşacakları konuyu bilmemeleri, hayır. Konuşurken heyecanlı olmaları, hayır. Konuşmalarına özen göstermemeleri, bu olabilir. Yeterince kitap okumamaları, hayır. Doğru cevap C şıkkında verilmiş. Yukarıdaki paragrafın ana düşüncesi aşağıdakilerden hangisidir? Ana düşünce deyince verilmek istenen mesaj ne sorusunu soruyoruz. Zamanla değil ama zamanın hayata egemen olmasıyla, insanları köleleştirmesiyle problemim var. Hayata egemen olması, insanları köleleştirmesiyle problemim var. İnsanlar gecelerini gündüzlerine katılıp deli, katıp deli gibi çalışıyorlar. Ama bu arada yaşamayı unutuyorlar. Yani aslında daha iyi, daha rahat yaşamak için çalışacakken tam tersine dönüyor. Ben bu dengeyi tutturmaktan yanayım. Yani daha rahat yaşamanız gereken daha çok çalışıyorsunuz. Halbuki e, tam tersi olması lazım diyor. İnsanla, insan verimli bir hayat için gece gündüz çalışmalıdır. Hayır. İnsanlar rahat yaşamak istiyorlarsa çalışmamalıdırlar. Hayır ya, dengeyi tutturacaksınız diyor. İnsanlar çalışırken kendi hayatını yaşamaya da zaman ayırmalıdır. Bu olabilir. Zamanın her saniyesini değerlendirip çalışırsak bir gün rahat bir hayata kavuşuruz. Hayır, doğru cevap C şıkkında verilmiş.
Cümlesi aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa cümleye merak anlamı katar? Bakalım. Bugün öğleden sonra nereye gittin? Bugün öğleden sonra sinemaya gidelim mi? Bu olmaz. Bugün öğleden sonra ders çalışacağım. Bugün öğleden sonra hiç vaktim yok. Ama bugün öğleden sonra nereye gittin dediğinde burada merak anlamı cümleye katmış olur. Kurum sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde farklı anlamda kullanılmıştır? Sosyal Sigortalar Kurumu'na kayıt olmam için bazı belgeler gerekiyor. Buradaki kurum e, resmi bir daire anlamında, resmi bir iş yeri anlamında. Tüm resmi kurum ve kuruluşlara iş başvurusu yapabilirsin. Bu da resmi iş yeri. Bu işleri artık aracı kurumlar yapıyor. Bu da yine bir iş yeri. Sobanın borusunda halıya, borusundan halıya kurum dökülmüştü. Buradaki kurum is anlamında, borudan dökülen siyah, siyah is anlamında, diğerlerinden farklı bir anlamda kullanılmış. Eş sesli bir sözcük. Aşağıdakilerin hangisi hangisindeki ilişki aşağıdaki sözcüklerin hangi e, affedersiniz sözcükler arasındaki ilişki aşağıdaki cümlelerin hangisinde vardır? Kalem, kağıt, kalemle kağıda yazı yazarsınız. Benzeri bir ilişki hangisinde var diyor. Bardak, su, bu olmaz. Tebeşir, tahta. Tebeşirle tahtaya yazı yazarsınız. Göz, gözlük, el, eldiven olmaz. Doğru cevap B şıkkında verilmiş. Vurulmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde mecaz anlamda kullanılmıştır? Adamın kafasına sopayla vurulmuş. Burada gerçek anlamda. Bir asker kolundan vurulmuş yatıyor. Bu da gerçek anlamında. Bu belgeye mühür vurulmamış. Bu da gerçek anlamıyla. Ben senin gözlerine vuruldum ilk önce. Buradaki vurulmak işte aşık olmak anlamında, mecaz anlamıyla kullanılmış. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinden itibaren yazar cümleye duygularını katmıştır? Bugün öğleden sonra Venedik'e Venedik'e gittim. Berlin'den çıkarak sert bir kaya fırtınası uğurladı bizi. Trenimiz iki saat kadar akta, aktar, e, trenimiz iki saat kadar aktarlalar arasında ilerledi. Bu ayrı yazılması lazım. Aktarlalar. İçime bir garip yalnızlık duygusu çökmüştü. Buradan itibaren duygularını ifade ediyor. Dışarıya bakmak istemiyordum. Bu da bize C şıkkında verilmiş. Yukarıdaki paragrafa en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? Yurdumuzu, yurdumuz tabiat ve tarih zenginliğiyle turizm bakımından eşsiz bir hazinedir. Bir bölgeden öteki bölgeye değişen görünüş ve iklim ayrılıkları Türkiye'ye her mevsimde her turistin faydalanabileceği ideal bir ülke yapmaktadır. Burada e, Türkiye'nin ara, turistlerin aradıkları, hayır, turizm ve ekonomi, hayır, Türkiye'de turizm bu olabilir. Dünyanın turistik bölgeleri, hayır. Doğru cevap C şıkkında verilmiş.
Ler, lar, çoğul eki aşağıdaki cümlelerin hangisinde eklendiği isme çoğul anlamı katmamıştır? Bakalım. İnsanlar sıraya geçip bilet aldılar. İnsanlar sıraya geçip bilet aldılar. Burada çoğul anlamı katmış. Öğrencilerimize kitap okuma bilincini kazandırmalıyız. Öğrenciler burada çoğul anlamı katmış. Bu okuldan daha nice anılar çıkacak. Anılar burada da e, çoğul anlamı katmış gibi. Tiyatrolarımızın durumu hiç de iç açıcı değil. Tiyatrolarımızın durumu hiç de iç açıcı değil. Bu da tiyatrolar, bizim tiyatrolarımız çoğul anlamıyla kullanılmış. Doğru cevap D şıkkında veril, verilmiş. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük sıfat değildir? Ulus bilinci dille kazandırılır. Burada bilinç e, sözcüğü e, sıfat değil. Türk dili Türk milleti için değerli bir hazinedir. Değerli bir hazinede değerli sıfat. Ses bilgisine göre en kuvvetli ünlü, kuvvetli ünlü, nasıl ünlü, kuvvetli ünlü A sesiydi sıfat. Bu temel değerlerin başında dil ve kültür gelir. Bu değerler burada da işaret sıfatı var yine. Doğru cevap A şıkkında verilmiş. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili tamlamalardan hangisi diğerlerinden farklıdır? Türkçe dersinde sözlü sınav olduk. Türkçe dersi burada belirtisiz isim tamlaması. Tamlayan ek almamış, tamlanan ek almış sadece. Burada belirtisiz isim tamlaması. Ev sahibi evin, evinin satılık olduğunu söyledi. Ev tamlayan ek almamış, sahibi tamlanan ek almış. Belirtisiz isim tamlaması. A ve B belirtisiz isim tamlaması. Onların düşüncesi sizden farklıydı. Onların düşüncesi. Bakın hem tamlayan hem tamlanan ek almış, belirtili isim tamlaması. Okulumuza bahar şenlikleri başladı. Bahar şenlikleri, bahar ek almamış, yani tamlayan ek almamış, tamlanan ek almış. Burada da belirtisiz isim tamlaması var. Doğru cevap C şıkkında verilmiş. Yukarıdaki cümlede sırayla hangi tür zamirler kullanılmıştır? Herkes maçın sonucunu merakla bizden duymak istiyordu. Burada herkes dediğimizde belgisiz zamir var. Belgisiz zamir olmayanları hemen eleyebiliriz. Maçın sonucunu merakla bizden bekliyordu. Buradaki biz kişi zamiri birinci çoğul kişi zamiri olarak kullanılmış. Bu da bize D şıkkında verilmiş. Aşağıdakilerden hangisi bu cümleye anlamca benzemektedir diye soruyor. Komşunu sev ama aradaki duvarı kaldırma. Yani komşunla ne kadar iyi olursa ol, araya bazı mesafelerde koy. Her şeyini ona anlatma anlamına gelen bir cümle kurulmuş. Komşularımıza samimi olmalıyız. Hayır. Komşularımızla ilişkilerimizde mesafeyi korumalıyız. Bu olabilir. Komşularımızla iyi geçinmeliyiz. Hayır. Gerektiği zaman komşularımızın ihtiyaçlarını karşılamalıyız. Bu da değil. Doğru cevap B şıkkında verilmiş.
yirmi üç. Yukarıdaki paragrafta anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Tamam, tek bir kitap okumadan oturup bir roman yazmana bir şey demiyorum. Ama yazdığın şeyin iyi mi yoksa kötü mü olduğunu nereden anlayacaksın? A. Kitapların değerini anlamak için yine kitap okumak gerekir. Bu olabilir. Okumak insanın hayal dünyasını geliştirir. Hayır. Kitap okumaya, okumayan insanlar kitap yazamazlar. Hayır. Her yazılan kitabı okumadan kitap yazamazsın. Hayır. Doğru cevap A şıkkında verilmiş. Yukarıdaki paragrafta bilgi edinme ile ilgili aşağıdakilerden hangisinden bahsedilmemiştir? Burada yardımcı düşünce sorularından bir tanesi. Bu tip soruları çözebilmek için biraz daha dikkatli olmak ve önemli yerleri çizmek lazım. Bilgi araştırma, gözlem ve öğrenme yoluyla ulaştığımız gerçeklerdir. Bu gerçeklere zekamızın çalışması sonucu ulaşırız. Bir şeyi biliyorsak bunu bize birileri aktarmış ki bilgilerimizin önemli bir kısmını bu şekilde elde ederiz. Birilerinin aktarması. Sahip olduğumuz bilgilerden bir kısmını da gözlemlerimiz ve deneyler sonucu elde ederiz. Hiç kimse ateşi, tekerleği, tarımı yeniden keşfetmez. Yaşama başladığımız andan itibaren bize birçok ürün sunulur. Bazen bunlar nasıl bulunduğunu, nasıl elde ettiğini bilmeden kullanırız. Yani bazı şeyleri hazır olarak buluruz diyor. Bilmeden başka birinden öğreniriz. Burada son paragraf olabilir. Zekamızı kullanıp araştırma yaparak öğreniriz. Evet, bu oluyor. Gözlem ve araştırmalar sonucu ulaşılabilir. Gözlem ve deneyle uğraşırız. Evet, hayattaki bazı tesadüfler sayesinde öğreniriz. Burada tesadüfen öğrenilen bir şeyden bahsedilmemiş. Bu da bize D şıkkında verilmiş. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soyut kavram çoğul ekini almıştır? Bahçedeki kargalar köpek kovalıyordu. Kargalar çoğul, somut bir sözcük. Kulaklarının arkasına rengarenk çiçekler yerleştirmişti. Buradaki çiçekler çoğul. Biz hayallerle avutulduk. Yaşı, e, çiçekler somut e, ve çoğul. Biz hayallerle avutulduk bu yaşımıza kadar. Buradaki hayal soyut bir kavram. E, Soyut bir kavrama çoğul eki gelmiş. Bahçenin kenarındaki ağaçları suladık. Ağaçlar, ağaçlar somut ve çoğul eki almış. Doğru cevap C şıkkında verilmiş. Sevgili öğrenciler, sorularımız bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi ve yeni videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.